Pazar gezimizde yeni bir yer keşfettik. Bu sefer ücretsiz bir yürüyüş alanı ve tarihi historical bir park buldu bize Buse menajerimiz.
Evet.
Poyraz'da
O kadar büyük bir park ki burası.
25 dakika oldu mu yürüyeli? Yarım saat.
Evet, tam arabaya park ettiğimiz yer 25 dakika uzaklıktayız.
Ve 2 kilometre yürüdük sadece.
Buraya araba park ettiğimiz yerde 2 kilometre ve o kadar kilometrelerce bir yer ki bisikletle gelebilirsiniz.
Aralıksız yürüseydik 3 kilometre 4 kilometre.
Koşmaya, yürümeye gelebilirsiniz. Bakın mesela şurayı görüyor musunuz? Bak parmağımı göstertir anne. Şu bak, bak şuradan daha gidiyor yol. Ta acaba arkalardan dolaşıyor yani. O kadar büyük bir yürüyüş parkuru. Ben buraya yazın sıcakken ve her yer yemyeşilken bisikletimle, spor ayakkabımla böyle yürüyüş yapa yapa gelmek isterim yine.
Burayı Türkiye'de nereye benzettin? Düşünmen beni çok üzdü.
Başkent sahili.
Seka Park mı?
Çanakkale tabii ki.
Ay Çanakkale ya. Ama bir dakika, Çanakkale Şehitler Anıtı var.
Şehitler, evet.
Şu sadece Çanakkale'ye benziyor anne.
Hayır, alan da öyle yüksekte.
Var mı?
Savaş.
Var.
Biraz önce gördüğümüz yerleri şimdi giderken göstereceğiz arkadaşlarımıza.
Yürüyüş parkuru var mı?
Askerlerin sığındığı yerler. İşte silahlarını kuşandı.
Şurada gösterebilirsin.
Ben Çanakkale'ye daha önce gitmediğim için sadece Çanakkale'de şöyle bir anıt olduğunu biliyorum. O yüzden bunu benzettim.
Geldim ya.
Onun dışında bir yere benzemedim.
Hafta sonu böyle insanların köpeklerini gezdirdikleri, yürüyüş yaptıkları şahane bir yer. Ben sevdim.
Belki yalan.
Ha sevdim. Şu havasını sevmedim, ruhunu sevmedim Buse. Sadece çok düzenli, bak hiçbir yer kirli değil, temiz, sakin, insanlar birbirine saygılı ve yürüyüş yapıyorlar.
Temiz.
Hava çok mis. Zaten biraz önce bir kulübede okuduk ki burası zamanında çok verimli. Avrupalılar tarafından gelen insanların, göçmenlerin. Buse doğru mu?
Doğru. Burada tarım yapıyorlarmış ve <laughs> nasıl diyorsun?
Burayı.
Diyorsun. Burada tarım yapıyorlarmış. Çok değerli bir toprağı varmış. Çok güzel yağmur alıyormuş. Tarım için çok harika bir yermiş. Konuşmamı mı bekliyorsun? <laughs>
Hayır tabii ki. Sus da kuşların sesini dinleyelim. Bir de şu arabalar olmasa. Evet. Hadi gelelim. Şu evlerin, daha doğrusu sığınakların içini gezelim.
Bak buraya girmemiştik. Bakalım mı? Oo, burası daha da açık. Yani burada direkt yataklar var.
Oo. Oo, yatakları, ranza,
Kaç kişi kalıyormuş? Bak bir evde kaç kişi yaşıyor? 3, 6, 9, 12.
şömineleri, ateş yakıyorlar. Düzen bu mu Buse?
Bak bak evet. Bak şurada çok, çok güzel gözükebiliyor. Gördün mü?
Ha, kadınlı erkekli.
Kadınlar herhalde bunu hemşire kadınlar yani. Onlara yardım eden kadınlar.
Misyoner falan diyor. Bir oku bakalım.
Başım var.
Ben arkadaşlar çok fazla yürüyünce başım ağrır. Çok yürüdüm, başım çok ağrır. Başım ağrır.
Ya buralarda mı yatıyorlarmış?
Evet. Ay arkadaşlar ne kadar klostrofobik ya. Düşünsenize biz şimdi klostrofobi diye bir şey çıkardık. Dedi ki ay ben burada yatamam, çok dar burası. Adamlar burada yatıp kalkıyormuş arkadaşlar. Ey gidey.
Askerlerin sığınma evleriymiş bunlar savaş zamanında.
Evet. Askerlerin yatak odaları. Şuradan şöyle savaşmışlar. Bakın tepedeyiz gördüğünüz gibi. Diğer tepedekilerle savaşmışlar mesela. Şuraya gidebiliriz. Burası da generalin evi. Yani komutanların evi.
General bak en ortaya konumlanmış Buse. Atının eğri. Saçını takacağı yer.
Aynası.
Çizmeleri aynası.
Yatak. Bir arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Her yer aynı. Her dünyanın her yeri aynı. Generalin kaldığı odaya bakın. Bir de askerlerin yattığı yere bakın. 12 kişi aynı anda bir odada yatarken burada onların sandıkları bile var. Yemekleri, içmekleri, her şeyleri burada aşırı lüks. İşte bu hiyerarşiyi sevmiyorum. Reddediyorum arkadaşlar.
Ay. Burası da böyleydi işte. Çanakkale'ye benzettiğim için
Evet.
bilmiyorum. Aynısı olamazsa bizim orada daha fazla bir yaşanmışlık var.
Yaşanmış.
Hemen şuradaki giysilerini de gösterelim. Çantaları deriden. Şunda da matara, su içiyorlar bunun içinden. Gömlekleri, yine çantaları, şapkaları. Wow, şövalye şapkası gibiymiş.
Evet.
Aa, kabağa bakar mısın? Kabak Buse'cim, bu da su için.
Gördüm. Peki çamaşırlarını yıkadıkları şeyi görmek ister misiniz?
Hani?
Bakın şu çamaşır yıkama şey. Arkadaşlar ben bunu Amish filminde gördüm.
Aa, evet.
Şuna böyle kıyafetlerini şöyle şöyle sürtüyorlar ve orada bütün kirler orada gidiyor.
Çıkıyor, evet. Su falan varmış demek ki.
Evet.
Yine ısınmak için şömineleri var, masaları ve mısırları. Çünkü toprak çok verimli olduğu için buğday, mısır bunlar bolca yetişiyor.
2 hours later.
Sekim bizim için yine bir yemek yapmış. Dün akşam tavuk yapmıştı. Tam 4 saatte pişen. Bu akşam ise bir et yemeği yapmış. İçinde beans yani fasulye, minik kırmızı patatesler ve mushroom mantar var. Ve soframızı da hazırlamış.
Şu sofranın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl özenle, nasıl özenle hazırlıyor. İncecik kesti. Üzerine sebze suyundan koydu. Ona çorba diyor. Ve
Mm-hmm. Look, because everything's well done.
devam edecek üzerine tekrar.
I know your mom wanted well done.
Yeah, thank you.
So instead of buying steaks, I bought a chuck roast.
Çok iyi.
Choke what?
Çok iyi.
Choke ear?
İyi, yes, iyi. You know, good is iyi.
Yeah.
Good, yes, iyi. Çok iyi.
Oh.
Hı hı.
Mm-hmm.
Herküles ne yapıyor baba?
Olay iyi.
Oo.
Potatoes, mushrooms, green beans.
Bean and oil?
Nope.
No oil.
Just sauce. Just cream sauce. Mushrooms. <laughs>
Mushrooms. Mushrooms cut, cut, cut.
Mm-hmm. There's more in here, so. But we got plenty, I think, for the <laughs> table.
Oh. Skip carrot in carrot.
No carrots. No.
No.
No carrot.
I don't like carrots. <laughs> No sugar.
Sugar. Dessert, dessert. Yo, no, no. Carrot katsaydık şekerli olurdu.
Carrot, she said, I think that carrot gives the soup like sweetie taste.
It could. Yeah, but I'm not a carrot fan.
Ama carrot sevmiyormuş.
Yes.
Okay. And with my meat,
Hı hı.
And
I like to have relish, a sweet relish.
Oh. Sweet what? Relish.
Relish. It's like cucumbers, pickles.
What is relish? Ah, pickles. Wow, sweet but.
Yeah, taste it. Take your fork.
Yeah, I will. I will. Afiyet olsun.